Engebeli coğrafyalarda görülür. Bakınız, biraz sonra göstereceğim. Heyecan olsun diye şimdi göstermiyorum. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Ama tarım yapılmaz. Niye? Orman toprağı da ormanı kesip tarım mı yapacaksın? Böyle ilkelce bir şey olabilir mi? Kaş yapayım diyorsun, göz çıkarmak olur. Yine toprak deyince merhum Aşık Veysel'in o toprakla ilgili yazdığı şiir, daha sonra benim sadık yarim kara topraktır. otuz iki kişinin kaldığı bir odadaki ağır kokuyu düşünsenize arkadaşlar. <laughs> Öyle ortamlardan sağ çıkabildik yani, gelebildik bugünlere. Geldik pastanın çileğine. Bunu çizmenizi istiyorum. Bunu ben çiziyorsam siz de çizersiniz. Emin olun sadece bunları bilmek bile yetiyor. Bakın özetin özeti. Tam işinize yarayacak öz bilgiler bunlar. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı diyor. Kim? Mehmet Akif. Mehmet Akif'e düz bir yazı verin, onu şiire çevirecek kabiliyette bir dahi. Toprağı böyle anlatmış. Dolayısıyla ben de toprak ünitesine girerken bu şiirle gireyim dedim. Yine toprak deyince merhum Aşık Veysel'in o toprakla ilgili yazdığı şiir, daha sonra benim sadık yarim kara topraktır. İnanılmaz güzel nameler var orada arkadaşlar. Dolayısıyla toprak bizim yaşamımız içinde şiirlere, şarkılara konu olmuş. Aynı zamanda genel kültür özelliği taşıyan bir unsurdur toprak. Ne diyorlar? Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ya da toprak yemekten hoşlananlar var mı? Mahmut, sen sever misin toprak nasıl?
Ya tadını biliyorum ama <laughs> güzel mi bilmiyorum.
<laughs> Böyle toprak kokusunu seven, yemeği yemek isteyen diyeyim yani. Belki de yiyenler vardır aramızda. İşte bu toprak nedir? Bu toprak nasıl oluşur? Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gerek Türkiye'deki gerekse dünyadaki bütün topraklar taşların ufalanmasıyla, kayaçların ufalanmasıyla, çözülmesiyle oluşur. Nasıl yani? Senin toprak olarak gördüğün şey, üstüne basıyorsun ya, bir avuç toprağı alıyorsun elinden, diyorsun ki ey toprak, ben senin mazini biliyorum. Sen bir zamanlar taştın. Çözüne çözüne, ufalana ufalana toprağa indin. Dolayısıyla toprakların atası taşlardır. Peki bu taşlar, aha da burada. Bu taşlar nasıl toprağa dönüşüyor? Nasıl bir süreçten geçiyor? Hangi tür çözülmelere maruz kalıyor? Bunları bir inceleyelim. Öncelikle taşların, kayaçların çözülmesi, çözülerek toprağa dönüşmesi üç şekilde olur. bir. Hangi şekildir bu? Fiziksel parçalanma. Fiziksel parçalanmanın diğer adı mekanik. Nasıl bir şey oluyor? Bakın taş burada çatlamış. Mekanik parçalanmanın, fiziksel parçalanmanın olabilmesi için bir kere ortamın sıcaklık farkının çok yüksek olması lazım. Nasıl yani? Ortamın çöle benzemesi lazım. Çöllerde nasıl? Çöllerde gündüzün artı altmış derece, Geceliğin ise eksi on beş derece. İnsan inanamıyor ya. Sen gündüzün altmış derece sıcak olan bir yerin gece eksi on beş olacağına ihtimal verir misin? Vermezsin. Ama çöl böyle. Niye? Nem az, nem. Nem az olduğu için gündüz aşırı ısınıyor, gece aşırı sıcaklık kaybediyor, aşırı soğuyor. Şimdi bu kadar sıcaklık farkına taş bile dayanmaz. Sen nasıl dayanacaksın? O çöldeki bedeviler, çölde yaşamak hiç kolay bir şey değildir. Gündüzün artı altmış derece çöl. Aşırı sıcakta taşlar, tüm cisimler genleşir. Yani şu taş olsun genleşiyor. Soğukta ise büzülüyor. Biz de böyleyiz değil mi? Şimdi gündüzün artı on beşte genleşme, eksi on beşte geceliğin büzülme olursa, sürekli şu hareket olursa taş neticede sert bir cisimdir. Ne olur? Çatlar. Çatlama çözünmeye, çözünme ufalanmaya, ufalanma te toprak boyutuna gelene kadar devam eder. Bu öyle beş dakikalık bir olay değildir ha. Yani diyemezsin ki hele ya bir beş dakika toprak nasıl oluyor izleyelim. İnsan ömrü gizle, izlemeye yetmez, gözlemlemeye yetmez. Bir santimlik toprağın olabilmesi için en az beş bin yıl geçmesi gerekiyor. O taşın çözünüp, doğal yollardan çözünüp tabii toprağa dönüşmesi en az beş bin yıl. Şimdi bak, mekanik çözünme bu. Hocam taş böyle şey mi, lastik mi yani genleşme büzülme? Tabii ki lastik gibi genleşme büzülme yapmıyor ama milimetrik oranda genleşme, milimetrik oranda büzülme. Aşırı sıcakta genleşme, soğukta büzülme. Bunu yapa yapa her gün çat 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 çat. Ne oluyor? Orada taş çözünüyor. Yani çubuk kraker şey gibi düşün. Çubuk krakeri bükmeye çalış. Küçüle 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 en son una dönüşüyor ya. Taş da böyle. Dolayısıyla mekanik çözünme böyle gerçekleşir. Şimdi bu nerede gerçekleşir diye sorar Ö S Y M. Toprağın oluşum yollarından biri budur. Bu ülkemizde İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da yaşanır. Çünkü sıcaklık farkları burada belirgindir. Çünkü buralarda nem azdır. Mekanik çözünmeyi bir kenara koydum. Geldim kimyasal çözünme. Taşa bak, resmen taş yani bütün ağırlığıyla, cüssesiyle taş gibi duruyor. Ama bu taş değil, kaya diyelim buna. Ana kaya gibi duruyor. Şimdi bu devasa kütle var ya arkadaşlar. Belki de bu şu anda elli tonluk bir taş. Binlerce yıl sonra toprağa dönecek. Ya fiziksel yolla parçalanacak ya da kimyasal yolla. Kimyasal nasıl oluyor? Kimyasal da arkadaşlar aşırı yağışlara maruz kalıyor. Yağmur altında bu taş eriye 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 çözüle çözüle toprağa dönüşüyor. O zaman bir taşın toprağa dönüşüm süreci yağış altında gerçekleşiyorsa, düşen her damla taşa çarptıkça onda aşındırma ve toprağa dönüşme sürecini tetikliyorsa buna biz kimyasal çözünme deriz. O zaman kimyasal çözünme eşittir, eşittir diye bir şey yok. Başka bir şey yazın. Kimyasal çözünme ile arkadaşlar yağış arasında doğru orantı vardır. Ülkemizde nerede kimyasal çözünme yaygındır o zaman? Kıyılarda. Başta Karadeniz. Kimyasal çözünmeyi arayacağınız temel yer neresiymiş? Karadeniz. Ayrıca tüm kıyılarda da kimyasal çözünme görülür. Biyolojik çözünme nedir? Bak ağacı görüyorsun. Böyle ağaçlar var ha. Kökleriyle kayanın içine girmiş be mübarek. Sen nasıl girdin? Bu kayayı biz demir murçlarla, çelik murçlarla parçalayamayız. Ama ağaç o na narin, nazenin kökleriyle nasıl bir enzim salgılıyorsa, nasıl bir kimyasal, taşın içerisine nüfuz ediyor, taşı erite erite ağaç köklerini taşın içerisine salıyor. E zamanla ağaç büyüdükçe kök büyüyecek. Kök büyüdükçe o taşa sığmayacak, taşa baskı yapıp parçalayacak. İşte bu tür parçalanmaya da ne diyoruz? Biyolojik parçalanma.
Biyolojik çözülme. Niye? Çünkü ağaç bir canlı, biyo. Canlı olunca ağacın yapmış olduğu kayaçların parçalanma sürecine, çözülme sürecine biz biyolojik çözülme diyoruz. Şimdi kafayı çalıştır. Sen biyolojik çözülmeyi Aralık'a gidip Güneydoğu'da görecek halin yok. İç Anadolu'da görecek halin yok. Orada ağacı bırak, ot bile yok. Sen nerede görürsün biyolojik çözülmeyi? Ağaçların en bol olduğu Karadeniz'de. Sonra diğer kıyı bölgeleri Ege, Marmara, Akdeniz. Bir başka bilgi. Bunlardan hangisi daha hızlıdır? Biyolojik mi, fiziksel mi, kimyasal mı? Mahmutcan, sence hangisi daha hızlı gerçekleşir? Bunlardan fiziksel dedin, oldukça yaklaştın. Kimyasal çözünme daha fazla. Neden? Daha doğrusu daha fazla derken daha hızlı. Niye? Çünkü yağış altında taşlar daha çabuk toprağa dönüşme sürecine maruz kalır. Yani sen aynı cins bir taşı, aynı cins ne olsun? Aha bu bir taş olsun, tamam mı? Bunu çöle bırak, bir de Karadeniz bölgesine bırak. Karadeniz'de daha çabuk toprağa dönüşür. Anlatabildim mi? Kimyasal çözülme her zaman daha hızlı. O zaman ben şöyle bir yorum yapabilirim. Sherlock Holmes ruhu harekete geçsin. Bir yerde mekanik çözülme belirginse, bir yerde fiziksel çözülme belirginse oranın coğrafi özellikleri hakkında ne tür yorumlar yaparım? Fiziksel çözülme varsa gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı vardır derim. O zaman yağış azdır, nem azdır, bitki örtüsü seyrektir. Sıcaklık değişimi hızlıdır. Dolayısıyla konveksiyonel yağışlar belirgindir. Muhtemelen burası İç Anadolu, iç bölgelerdedir. Karasal iklim koşulları hakimdir. Bak bir sürü yorum. Sherlock Holmes ruhu. Sebepten sonuca doğru gidiyorum. İpucu yakalıyorum. Bir yerde kimyasal çözünme varsa bitki örtüsü gürdür, yağış boldur ama mesela yağış rejimi düzenlidir. Bunu diyemem ama yağış bol. Bitki örtüsü gür. Topraklar aşırı yıkanır. Bu arada aşırı yıkanan topraklar çok verimli midir, verimsiz midir Mahmut? Ne dersin? Aşırı yıkanırsa bir toprak verimli mi, verimsiz mi? Verimsiz olur. Niye? İçindeki mineraller yıkandıkça akıp gidiyor. O zaman çıkarım. Karadeniz'in toprakları verimli midir, değil midir? Verimsizdir. Hemen Karadeniz, Rizeliler, Trabzon, Uşaklar. Hocam sen ne diyorsun, bizim topraklara laf etme. Aşırı bir mikromilliyetçilik var ya orada. Ya kardeşim olanı söylüyoruz. Aşırı yıkanırsa mineraller akıp gidiyor. Ama hocam bir sürü orman var orada. Bunu nasıl açıklayacaksın? Madem mineral yok, orman nasıl oluyor? Şimdi biz verim minerali tarım ürünü açısından değerlendiriyoruz. Ne açısından? Tarım ürünü açısından. Ağaç tarım ürünü değil ki, ağaç sadece su istiyor. Ama sen tarım ürünü yetiştirmek istiyorsan o zaman ona başka başka destekler yapman lazım. Mineral yetmiyorsa gübrelemen lazım. Dolayısıyla Karadeniz'in toprakları verimli değildir tarım açısından ama ormanlaşma açısından sıkıntı yok. Ağaç sadece su istiyor çünkü meyve vermiyor. Bir meyve ağacının meyve verebilmesi için, şimdi o meyveye rengini verebilmesi için, tadını, kokusunu verebilmesi için ekstra desteğe ihtiyacı var da ağaç ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor çam ağaçları. Anlatabildim mi? Burada yanılmayın. Dolayısıyla taşların oluşum sürecini üç şekilde anlattım. Anladığınızı düşünüyorum. Peki başka ne etkiler? Bak burada ne demişim? Zaman. beş dakika olmuyor. En az bin yıl gerekiyor. Tabii taşın cinsi de önemli. Çok cins bir taşsa, sertse, andezit gibi, bazalt gibi, granit gibi buna on bin yıl da yetmez. Ama kalker, kaya tuzu, jips bunlar hani yüz yıl ya, siz yabancı değilsiniz, pazarlık. yüz yılda toprak olur yani. Dolayısıyla taşın cinsi önemli, zaman önemli. Taşın cinsi derken ana kayayı kastediyorum. Volkanik kayaçlar biraz daha zor toprağa dönüşür, sert olduğu için. İklim koşulları taşın oluşum sürecini etkiler. Aşırı yağışlı ve sıcak bir iklimse taş daha hızlı çözünür ve toprağa dönüşür. Mesela ekvatoral bölge hem sıcak hem yağış. O adeta sauna gibi, o kadar nem var ki her gün yağmur, her gün de sıcak. İnanılmaz sauna. O yüzden ekvatoral bölgede insanlar pek yaşamayı tercih etmiyor. Bin metrenin altında İnanılmaz vahşi bir yaşam var orada. Ağaçların gövdesi bu stüdyo kadar. E şimdi orada e, sinekleri var. Nah bu kadar sineği var. Çiçek sineği. Birinci sokuşta bayıltıyor, ikinci sokuşta öldürüyor. Yılanları var. Piton yılanları Allah muhafaza. Yani dolayısıyla orada insan dışındaki yaşam daha canlı. Niye? Çünkü sıcaklık ve yağış çok fazla olunca orada diğer yaşamı besliyor. Aynı zamanda bu toprak oluşum sürecini hızlı etkiliyor, olumlu etkiliyor. Peki ekvatoral bölge getirdiğimizde o projeksiyonu Türkiye'ye yönlendirdiğimizde nasıl bir şey ortaya çıkıyor? En çok yağış alan Karadeniz'dir. Ondan sonra Akdeniz hem yağış alır hem sıcaktır. Bundan dolayı toprak oluşum sürecini olumlu yönde etkiler ve hızlı gerçekleşir. Yer şekilleri toprak oluşumu nasıl etkiler? Arkadaşlar bir yerde toprağın oluşabilmesi için aynı zamanda arazi zemininin de düz olması gerekiyor. Bakın eğimli arazide toprak oluşumu pek gerçekleşmez. Düz arazide de toprak daha rahat oluşur. Neden? E nedeni şu. Şimdi bir numaralı yer, iki numaralı yer. Hangisinde toprak daha rahat oluşur? İki diyeceksin. Bir de toprak duramaz ki oluşsun. Siz bu kadar seyahat yapıyorsunuz. Eğimli yamaçlarda, sarp yamaçlarda toprak görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Orada sert kayalar görüyorsun. Yamaçta duramıyor ki toprak oluşsun. O yüzden düz bir zemin de önemli. Geçtim canlılar. Canlılar da toprak oluşumuna ister istemez katkı sağlıyor. İşte tarla faresi, solucan, köstebek bunlar toprağın içerisinde debeleniyor. Yani yuva yapıyor, tünel açıyor, bir şeyler yapıyor. Toprak oluşumuna katkı sağlar. Bitkiler hakeza öyle. İnsanlar toprak oluşumuna katkı sağlar. Nasıl? İnsanlar tünel açarken, yol yaparken kayaları parçalıyor. E, o parçalanma süreci değil mi? O da bir toprak çözünme sürecine katkı sayılmaz mı? Evet, bunlar da sayılır. Dedik, toprağın oluşum süreciyle ilgili açıklamaları yaptım. ÖSYM nereden soru sorma ihtimali var? Ona doğru geliyor. Bir de toprakları biz yerli topraklar, yersiz topraklar diye ikiye ayırıyoruz. Yersiz nedir? Yani yersiz esprisine yersiz diyorum. Yerli topraklar ve taşınmış topraklar. Yerli topraklar taş yerinde ağırdır. Olduğu yerde çözünüyor, olduğu yerde toprak oluyor. Ama taşınmış ne? Bir toprağın bir dış kuvvet tarafından alınıp başka bir yere götürülmesi olayı. Dış kuvvet derken neyi kastediyorum? Dış güçler demiyorum ama dış kuvvet. Akarsular toprağı alıyor, başka yere götürüyor. Bu taşınmıştır. Rüzgar alıp A şehrinden B şehrine götürüyor. Bu taşınmıştır. Ama bir taş, bir kaya olduğu yerde toprağa dönüşüyorsa bu yerli topraktır. Ya da bir başka isim Latince ismiyle, artistik ismiyle zonal toprak. Ne demek diğer ismi? Yerli toprak. Yerli toprakların temel özelliğini bulunduğu yer yapısı hakkında fikir verir. Bulunduğu yerin iklimi hakkında fikir verir. Toprak iklimden etkilenen bir unsurdur. Ve yerli topraklarda A, B, C, D dediğimiz horizonlar oluşur, katman oluşur. Yani toprağın hangi katmanlardan oluştuğunu merak edenler, Aşağı doğru insem nelerle karşılaşacağım diye düşünenler dört tane katmanı vardır. A horizonu. Buna biz olgun toprak diyoruz. Bak burada insanlar ağacın dibine gelmişsiniz, kitap okuyorsunuz, test çözüyorsunuz, deneme çözüyorsunuz, çekirdek çitliyorsunuz, kabukları ortaya atmıyorsunuz tabii ki. İşte bu üstünde gezdiğiniz toprak A horizonu. Olgun toprak diyoruz. Mineral bakımından zengin, humus bakımından zengin. Humus nedir? Bak şu ağacın yaprakları, şu otlar toprağa karışır, zamanla çürür, toprağın verimini arttırır. Toprağın verimini arttıran bu organik maddeye humus deriz. O yemeklerdeki meze olan humusu kastetmiyoruz tabii ki. Humus neymiş? Topraktaki organik madde miktarı. Yani canlı artıkları toprağın verimini arttırıyor. Buna humus. Sizler öldükten sonra da maalesef bunu söylemek zorundayım. Sizin etiniz, kemiğiniz, yağınız humusa dönüşecek. Bak alçak sesle söylüyorum ama korkmayasınız diye. Aha burada olacaksınız. Yerinizi, ilerideki müstakbel yerinizi gösteriyorum. Önce A horizonunda dolaşıyorsun dikey. Öldükten sonra seni B horizonuna getiriyorlar. Burada da yatay duruyorsun. Ondan sonraki süreci ben anlatmayayım, ilahiyatçılar anlatsın. Şimdi A horizonu olgun, B horizonu ne? Ham toprak. Üstteki toprak tarıma uygun ama alttaki tarıma uygun değil. Üstte yıkanan toprağın mineralleri bazen buraya geliyor. Burada biraz tuz birikimi de fazla. Yine şu inşaatların temellerini kazıyorlar ya, o temelin kazıldığı, ulaştığı yer B horizonu. Biraz daha aşağı inersen C horizonu, burada ayrışmış ana kaya. Yani daha da derine kazarsan kaya parçaları görürsün. O toprak ayrışıyor, ayrışamayan kayalar orada kendini gösteriyor. Hmm, yakaladım sizi ayrışamayan kayalar. Ayrışmış ana kaya horizonu diyeceksiniz buna. Daha da derine indin, D horizonu. Daha ötesi yok. Resmen blok halinde kayayla karşılaşıyorsun. İşte bir toprağın horizonu. Bu sadece hangi topraklarda varmış? Zonal, yerli topraklarda. Taşınmış topraklarda horizon, yani şuradaki katman olayı yoktur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ve geldim toprağın türleri. En çok merak edilen şey. Ben bir zamanlar şöyle bir çalışma yapmıştım. Türkiye'nin seksen bir ilinden toprak istemiştim. Evet, seksen bir ilinden toprak isteyip bir büyük bir Türkiye haritası, yani şu görmüş olduğunuz akıllı tahtanın iki buçuk katı kadar bir Türkiye haritasını yatay olarak yere koyup illerin sınırlarını oyun hamuruyla belirleyip her ilden gelen toprağı onun içine döküp rengarenk desen desen bir toprak haritası. Zamanım olursa arşivden çıkarayım, paylaşayım. Harika bir çalışmaydı gerçekten de. Sonra da bir okula bıraktım bunu. Hediye ettim. Şimdi o kadar farklı renkli, o kadar farklı mineralde topraklar var ki bunları biz gruplara ayırıyoruz. Yerli topraklar, zonal topraklar. Podzol, bak altını çiziyorum. Podzol, kahverengi orman, Terra Rossa, en havalı fiyakalı ismi olan bu. Kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları, kahverengi orman toprağı, çernozyum toprağı. Bunlar Türkiye'de görülen, Türkiye'de görülen, Türkiye'de görülen, üç defa söyledim. Zonal yerli topraklar. Bir de görünmeyen var. Yaz, tundra. Türkiye'de görülmez. Tundra deyince aklıma kundura geliyor. İbrahim Tatlıses'in Ayağımda Kundura türküsü aklıma geldi.
Tundra Türkiye'de yoktur. Tundra nerede? Soğuk yerlerde. Sibirya'da, Kanada'da. Nerede olduğunu sana sormaz. Türkiye'de var mı yok mu sen bunu bil. Türkiye'de yok. Bir de tartışılan bir toprak tipi var. Laterit. Valla bunu ÖSYM'de karar verebilmiş değil aslında bakarsan. Bir zamanlar Türkiye'de Doğu Karadeniz'de laterit var diyordu. Şimdi yok diyor. En son çıkan soruda Doğu Karadeniz'i şurayı podzol olarak aldı. Podzol, ama dikkat edersen burada Terra Rossa da var. İlginç. Normalde Terra Rossa Akdeniz'in toprağı. Diğer adıyla kırmızı toprak. Rose. Rose gül demek ki gül de genelde kırmızı olur. Oradan aklına gelsin. Akdeniz'in toprakları kırmızı renkli. Terra Rossa. Neden? İçerisindeki demir oksitten dolayı toprağın rengi kırmızıya çalıyor. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde görülüyor. Ama enteresan Doğu Karadeniz'de de görülüyor. Muhtemelen o eskideki iklim salınımları dediğimiz olay var ya, anlatmıştım önceki derslerde. Orada iklim salınımından dolayı kuzeye doğru bu toprak taşınmış olabilir. Şimdi Terra Rossa Akdeniz, kahverengi orman toprağı nerede? Şimdi kahverengi orman toprağı adı üstünde bak. Ormanın olduğu yerler. Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara, kıyılar genelde. Rengi de kahverengidir. Kahverengi orman toprağı humus bakımından zengindir. Tarıma elverişlidir ama tarım yapılmaz. Niye? Orman toprağı da ormanı kesip tarım mı yapacaksın? Böyle ilkelce bir şey olabilir mi? Kaş yapınca göz çıkarmak olur. Sen nerede görüldüğünü bil. Verimli topraktır. Bunu bil. Podzol toprağı. Podzol Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz. Podzol'daki buradaki zo var ya, zo. Size Zonguldak'ı hatırlatsın arkadaşlar. Zonguldak'ı hatırlatsın. Ama son çıkan ÖSYM sorusunda Rize'de de podzol toprağı olduğu kabul edildi. Şimdi podzol toprağın özelliği ne? Aşırı yağış, mineral bakımından zayıf, gri renk. Podzol. Soğuk nemli yerlerin toprağıdır aslında podzol. Tamam mı? Ve geçtim. Terra Rossa'yı söyledik. Akdeniz iklimiyle paralellik gösterir. Kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları. Bak rengini söylüyor. Kahverengi ve kestane rengi. Bozkır, bozkır yani bozkırların görüldüğü, karasal iklimin, step ikliminin görüldüğü yerlerde arayacaksın. Yani İç Anadolu, Güneydoğu ve Doğu Anadolu. Verimsizdir. Türkiye toprakları genelde verimsiz. Bunu söylemek zorundayım. Türkiye topraklarının verimsiz olma ispatı nedir? Çok fazla gübre kullanıyoruz. Çok fazla gübre ithal ediyoruz. Verimli olsa bunlara gerek kalmazdı değil mi? Ve geldim en verimli toprak Çernozyum. Kara toprak. Verimli ama kullanamıyor. Erzurum, Kars, Ardahan. Erzurum, Kars, Ardahan çevresindeki bu Çernozyum dünyanın en kaliteli toprağıdır. En verimlidir. Yani kepçeyle kazdığın zaman resmen o çayın posası gibi böyle kara bir toprak çıkıyor. O kadar çok mera var ki, o kadar çok çayır var ki İneklerin yiyemediği çayırlar toprağa karışmış, çürümüş, humus olmuş, toprağın verimini inanılmaz arttırmış. O zaman şu yorumu yapamazsın. Erzurum, Kars, Ardahan önemli bir tarım bölgesidir diyemezsin. Niye? Toprak müsait ama hava müsait değil tarıma. Yani tarım için elverişli ama tarım yapılamayan, değerlendirilemeyen topraklar. Tamam. Tabii bazen şöyle düşün, çizgi filmlerdeki gibi. Hocam bunu kamyonlarla taşıyalım, başka yere getirelim, orada yapalım. Ya o zaman astarı yüzünden pahalı oluyor. Bir kamyon kaç paraya getiriyor toprak? <laughs> Toprağın değerine değmiyor yani getirdiğin toprağa değmiyor.
Bir de toprağı bulunduğu yerden taşırsan organik o doğal yapısını bozarsın, kullanamazsın. Bunu da söyleyeyim böyle çizgi film gibi düşünenlere. Kestane ve kahverengi orman topraklarını görüyor musunuz? İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da yani karasal iklim bölgelerinde bu toprağa rastlarsınız diyorum ve geçiyorum. Taşınmış topraklar, diğer adıyla azonal. Bir yerden başka yere akarsular taşıyorsa buna alüvyon. Neymiş? Alüvyal topraklar. Akarsular bunu taşıyorsa alüvyon, rüzgarlar taşıyorsa buna ne diyoruz? Lös diyoruz. Taşıyan kuvvete göre ismi değişiyor. Şayet bunu buzullar taşıyorsa moren. Ya bak bu toprak. Aslında aynı malzeme akarsu taşıyor alüvyon. Bunu rüzgar uçurup götürürse lös, buzullar eriyen buz suları taşırsa o zaman da buna biz ne diyoruz? Ya da buzullar yamaçtan inerken kayıyorlar, tabana sürtünerek oradan toprağı taşıyabilirler. O zaman da moren deniyor. Burada önemli olan sen bunları nerede görürsün? Arkadaşlar alüvyal toprakları genelde delta ovalarında görürsün. Hatırlayın deltaları anlatmıştım size. Birikme alanı ya akarsuyun taşıdığı malzemenin alüvyonun birikme alanı. Başka akarsuyun geçtiği, dolaştığı yerlerde görürsün. Sadece delta ovası değil, akarsuyun geçtiği her yerde alüvyal toprağa rastlayabilirsin. Mineral bakımından da oldukça zengindir. Lös toprağı kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde, özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu'da, yağışın az olduğu coğrafyalarda lös topraklarına daha çok rastlarsınız. Dünyada da çöllerde rastlarsınız. Lös. E, moren toprağına nerede rastlarsın? Moren, madem ki buzulların taşıdığı toprak, buzullar nerede? iki bin beş yüz metrenin üstünde. iki bin beş yüz metrenin üstündeki dağlarda rastlarsın morenlere. O zaman moren bir yerin yer yapısı hakkında fikir verir mi? Verir. Yüksek yerlerde görülür, engebeli yerlerde görülür, dağlarda görülür, değil mi? Yine lös bir yerin iklimi hakkında fikir verir mi? Verir. Yarı kurak alanlarda görülüyor bak. Ama bir yerde alüvyal toprağın varlığı iklim hakkında fikir vermez. Niye? E çünkü Karadeniz'de alüvyal delta ovası var, Akdeniz'de de var. Ege'de de var. Fırat'ın geçtiği Elazığ'da da alüvyal toprak var. İklim ve yer yapısı hakkında fikir vermez. Ve geldim yamaç toprakları. Yamaç toprakları kolivyal ve litosol diye ikiye ayrılır. Nedir kolivyal? Bakın şu bir yamaç. Şu yamaçta bazen topraklar aşağı doğru dökülür. Yamacın eteğinde böyle toprak, küçük kum birikintileri görürsünüz. Yani dikkatli bakarsanız görürsünüz. Nereye baktığınıza bağlı tabii. Şimdi yamacın eteğinde yamaçtan sökülerek aşağı doğru tane tane düşen bu topraklara biz kolivyal diyoruz. Niye düşüyor? Eğime bağlı olarak düşüyor. Herhangi bir dış kuvvet taşımıyor bunu. Kendi kendine düşüyor. Yer çekimine bağlı olarak düşüyor. Ama buna rağmen bak şu aşağıdakine ne diyoruz? Kolivyal. Yukarıda durana da litosol diyoruz. Bunlar biraz daha iri unsurlardır. Litosol. Daha iridir, çakıl boyutundadır. Aşağı inmeye direnecek kadar bir ağırlığı vardır. Ama neticede gerek litosol gerek kolivyal bir yerin yer yapısı hakkında fikir verir. Engebeli coğrafyalarda görülür. Bakınız. Biraz sonra göstereceğim. Heyecan olsun diye şimdi göstermiyorum. Ege bölgesinde, Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da bu eğimli alanlarda kolivyal ve litosol topraklara rastlanır. Şunu özellikle söyleyeyim. Şu kolivyal topraklarda üzüm tarımı yani bağcılık çok rahat, çok güzel yapılır. Geldim regosol. Lan ne kadar sollu şeyli isimler var. Yani ezberlerken öğrencinin gerçekten regosol, litosol, vertisol Hak veriyorum size ama Milli Eğitim kitaplarında geçiyor bunlar. Regosol toprak, volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzeme ve akarsuların biriktirdiği depolar ya da yamaçların eteklerindeki kumlu depolardan ibaret. Yani yanardağın patlaması esnasında üstündeki toprakları sağa sola saçıyor ya, işte o saçılan toprakları da bir nevi taşınmış oluyor. Bunlara regosol deniyor. Ya da akarsuların biriktirdiği depolar üzerindeki o kumlarda yine bunlar da regosol olarak tanımlanıyor ama genelde volkanik alanlarla paralellik gösterir. Regosol. Özellikle Nevşehir, Kapadokya çevresi. Şimdi bakın kaç tane taşınmış toprak söyledim. Bunların nerede görüldüğünü sana sorar. Nerede görüldüğünü anlatıyorum sana. Tek tek söylüyorum. Şimdi başka, bak alüvyal toprağı görüyor musun? Çukurova Deltası, işte şurada Asi Nehri, şurada Kızılırmak'ın geçtiği Bafra Çarşamba, Sakarya Nehri'nin havzası, Ege, Meriç'in geçtiği yerler. Yani tahmin edersin alüvyal toprak. E, lös toprağı nerede? Lös toprağı İç Anadolu'da, Güneydoğu'da. Morenler nerede? Yüksek alanlarda. Belli bir coğrafi bölge söyleyemeyiz. Her bölgenin yüksek alanları var. Şimdi bu toprakların, taşınmış topraklarının çok önemli üç tane özelliği var. Bir, hepsi de verimlidir. Niye? Bu topraklar farklı yerlerden taşınarak geldiği için her bölgenin mineralini taşıyarak geliyor. Biraz oradan, biraz buradan, adeta lüks karışık çerez gibi içinde bir sürü mineral var. Dolayısıyla da bunlar oldukça verimli. Birinci özellik bu. İki, bu topraklarda horizontal oluşum yoktur, taşınmıştır. Yani A B C'de katmanı olamaz ki, başka yere gidiyor da olduğu yerde çözünen yerli toprak değil bu. Horizontal ne dedik? Oluşum yoktur. Üç, bu topraklar iklim ve yer yapısı hakkında fikir, iklim ve yer yapısı hakkında fikir vermez. Yer şekilleri hakkında verebilir. Kolüvyal, eğimli engebeli ama yer yapısı hakkında o yerin yapısına derinlikten ait değil, başka yerden gelmiş. Bu üç önemli özelliği bileceksiniz. İntrazonal topraklar. İntrazonal topraklara gelmeden Türkiye haritası üzerinde kolüvyal ve litosol. Bakın kolüvyal ve litosol Aydın Dağları, Bozdağlar, Ege'nin bulunduğu alanlar, İç Anadolu, Karadeniz, Güneydoğu Toroslar, yani engebeli yerlerde bu topraklara rastlıyorsunuz. İntrazonal topraklar, burada en önemlisi vertisol. Çok kafanızı ağrıtmayın. Ya ne kadar bunu da ezberleyemeyeceğiz. Vertisol bilin yeterli ama diğerlerde ne olur ne olmaz diye anlatıyorum. Halomorfik topraklar kendi arasında üçe ayrılır. Halomorfik, halomorfik tuzlu demek. Şimdi bir yerde tuzlu toprak olması için orada az yıkanma olması lazım değil mi? Bu arada bir toprağın az yıkanması da iyi değil, çok yıkanması da iyi değil. Az yıkanırsa çok tuz olur, tarım için elverişsiz, bitkiyi yakar. Çok yıkanırsa bu sefer içindeki mineraller akıp gider. O yüzden bunlar da verimsiz. Bol, tuzlu topraklar, sodik topraklar, Tuz Gölü çevresine bakacaksın. Az yıkanmış. Hidromorfik, bu da bataklık toprağı. Yani özellikle böyle sazlıkların, kamışlıkların olduğu yerlerde görürsünüz. Hatta diyorum ya, yakan top oynuyorsun diyelim ki top gitti sazlıkların arasına. Tam böyle eğildin, topu alacaksın, dizine kadar çamura battın. Diyeceksin ki ben batıyorum, çamura battım demeyeceksin. Diyeceksin ki hidromorfik toprağa batıyorum. Hidro, su demek. Bataklık toprağı.
O zaman seni kurtarırlar işte. Anlatabildim mi? Ve geçtim. Kalsimorfik topraklar. Bunlar da kireç taşının yoğun olduğu yerlerde görülür. Kalsimorfik kendi arasında gruplara ayrılır. Vertisol ve renzina. Renzina deyince aklıma hep ranza geliyor. Niyeyse üniversitede, kredi yurtlarda, ranzalarda kaldık ya da askeriyede, ondan mı aklıma geliyor bilmiyorum ama hiç sevmezdim o ranza kültürünü. Böyle sanki ne diyelim mülteci kampındaymış gibi hissettiriyor. Çağdaş bir eğitim ortamında, çağdaş bir ortamda insan kendini ailesi yanında gibi hissetmesi lazım. Ya düşünüyorum, üniversitede, Atatürk Üniversitesi'nde Yoncalı kampüsü vardı. Kaldığımız oda on altı mıydı otuz iki miydi emin değilim. otuz iki kişilik odalar var diye öğrenci yurdu askeriyede bile yok şu anda. otuz iki kişinin kaldığı bir odadaki ağır kokuyu düşünsenize arkadaşlar. <laughs> Öyle ortamlardan sağ çıkabildik yani, gelebildik bugünlere. Neyse, Renzina Ranza arasındaki bir anımı da anlatmış oldum. Renzina yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan bu topraklar Akdeniz bölgesinde görülür. Kısmen de İç Anadolu'da görülür. Soru değerinin olmadığını düşünüyorum. Ama yine de söyleyeyim, sorumluluğu üstümden atayım. Vertisol. Şimdi sol, vertisol ülkenin sol tarafında böyle aklınıza gelsin. Vertisollar şurada arkadaşlar, Trakya'nın iç kesimlerinde. Görüntüsü şu, bunu illaki görmüşsünüzdür. Toprak böyle çatlıyor. O çatlaklara üstteki toprak, kum düşüyor. Daha sonra bu çatlak suyla dolduğu zaman o çatlağın içerisindeki su yükselip çatlaktaki kumu tekrar geri getiriyor. Çatlaktaki kum geri gelirse bu toprağın adı ne olur? Geri gelenden döngel toprağı olur. Ya da taş doğuran toprak olur. Ya da Anadolu'daki ismiyle kepir, kara kepir toprağı olur. Bakın bu çatlakları görüyor musunuz? Yine şunda. Bunları görmüşsünüz işte. Bu vertisol toprağı. Muş'ta da var, bu Trakya'da da var. Anlatabildim? Geçtim. Baya baya toprakları anlatmış oldum ve geldik pastanın çileğine. Bunu çizmenizi istiyorum. Bunu ben çiziyorsam siz de çizersiniz. Şimdi şu kırmızı alanlar ne? Terra Rossa toprağı. Şurada delta ovası var. Alüvyal toprak. Silifke deltası var. Alüvyal toprak. Bak şurada yeşilleri görüyor musun? Balat, Selçuk, Menemen, Dikili. Bunlar alüvyal toprak. Hemen gerisinde burada kahverengi step topraklarını görüyorsunuz. Yine Tuz Gölü çevresinde. Burada kahverengi orman toprakları aynı zamanda iç içe bunlar. Geçişkenlik sağlıyor. Tuz Gölü çevresi İç Anadolu, Güneydoğu, Doğu Anadolu'da ne görüyorsunuz? Bunlar kahverengi ve kestane renkli step toprakları. Karadeniz'e bakıyorum. Burada lila renkli podzol. Yine Doğu Karadeniz'de podzol. Şu güneyinde kahverengi orman toprakları. Bakın Karadeniz'de özellikle yoğunlaşmış. Bunları görecek. Erzurum'da ne görüyorsunuz? Erzurum'da kara toprak. Yani çernozyum. E şurada Trakya'da vertisol. Başka nerede? Muş'ta vertisol toprağı görüyorsunuz. Tuz Gölü çevresinde de burada löslere ve halomorfik topraklara, yani tuzlu topraklara rastlarsınız. Hadi şurada Manyas Gölü, Ulubat Gölü, burada bataklık alanlar. Buralarda hidromorfik toprağa rastlarsınız diyorum. Bitti mi?
Ben bitti demeden bitmez.
Bitmedi. Son bir genel şablonu göstereyim, ondan sonra bitireyim. El tekraru vel ahsen ve levkane yüz seksen <laughs> diyorlar ya. Tekrar önemli. Türkiye'deki topraklar üçe ayrılır. Zonal, intrazonal, azonal. Azonal taşınmış. Alüvyal, kolüvyal, regosol ve lösler. İntrazonal, vertisol, renzina tuzlu. Neydi? Halomorfik. Zonal topraklar kahverengi orman, terrarosa, kahverengi bozkır, kestane renkli bozkır, çernozyum ve podzol toprakları ve anlattığım tüm özellikler tek bir slaytta, tek bir görselde var. İster ekran görüntüsü al. Emin olun sadece bunları bilmek bile yetiyor. Bakın özetin özeti. Tam işinize yarayacak öz bilgiler bunlar. Ama bazı detayları da söyledim. Video ders notumu zaten aldınız, onun altına olmayan yerlere, yani burada kitapta olmayan yerler varsa altına not alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Evet, bu şekilde toprakları da bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.